HÜDA PAR memleketin Hüdapar'a ihtiyacı var temasıyla 2 Haziran'da Ankara'da düzenlenen 4. Olağan Büyük Kongresi sonrası ilk toplantısını yaptı. HÜDA PAR Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun başkanlığında toplanan Genel İdare Kurulu üyeleri 15 Genel Başkan Yardımcısı arasında yapılan görev dağılımını belirleyerek kamuoyuyla paylaştı. Genel Başkan Vekili İshak Sağlam, İnsan Hakları ve Hukuk İşleri Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Hüseyin Yılmaz, Siyasi İşler Başkanı, Genel Sekreter ve Parti Sözcüsü Şehzade Demir, Genel Başkan Yardımcısı Mahmut İrtem, Medya Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Halef Yılmaz, Teşkilat Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Şeyhmus Tanrıkulu, Halkla İlişkiler Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Aslan, Sosyal İşler Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Metin Kaya, Eğitim İşleri Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Abdurrahman Cens, Ar-Ge Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Hamdullah Tasalı, Mali ve İdari İşler Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Eyüp Yanaç, İktisat Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Mahmut Şahin, Seçim İşleri Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Eşin, Dış İlişkiler Başkanı, Genel Başkan Yardımcısı Sema Yarar, Kadın Kollarından Sorumlu Başkan, Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin İmir, Gençlik Kollarından Sorumlu Başkan.